Bir öğrencimizden gelen bir soru. A, B ve C birbirinden farklı rakamlardır. 7A eksi 5B artı 3C ifadesinin en büyük değeri kaçtır? Bu tip sorularda katsayısı pozitif olan bilinmeyenlerin değerleri maksimum, katsayısı negatif olan bilinmeyenlerin değerleri minimum olmalıdır. Burada A ve C'nin katsayısı pozitif olduğundan maksimum rakam olan 9 değerini alabilir. Yalnız rakamlar birbirinden farklı olacak dendiği için katsayısı daha büyük olan A'nın yerine 9, katsayısı biraz daha küçük olan C'nin yerine bir sonraki en büyük rakam olan 8 yazılır. Çıkarılan sayı ise minimum olmalı ki sayımızın değeri daha büyük olsun. Bu yüzden en küçük rakam olan 0 yazılır B yerine. Bu durumda 7 çarpı 9 eksi 5 çarpı 0 artı 3 çarpı 8 olur. Eşittir 7 çarpı 9 63 eksi 5 çarpı 0 0 artı 3 çarpı 8 24 63 24 daha 87 olarak bulunur.